Sandık videosu çek, sandık videosu çek diye bütün videoların yorumlarında bulunuyorlar. Sandık açılımında kimse izlemiyor. Normal video altmış bin yetmiş bin izleniyor.
E, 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 kimse izlemiyor.
Sandık açılım videosu otuz binde kalıyor. Videonun maliyeti de kurtarmıyor. <laughs> Ne bu otuz bir bin U C'yi yüklemendeki amaç nedir?
Evet.
Onu öğrenebilir miyim? Niye otuz bir bin?
otuz bir bizim uğurlu sayımız olduğu için e,
Niye sen Hataylı değilsin? Sen Çorum musun Allah aşkına? <laughs> otuz bir sen niye <laughs> uğurlu sayın oluyor?
Hataylı olmak istiyor.
dedim Kemal abime bir şok yaşatayım.
Bak senin için gördün mü? Şans gözlüklerimi de taktım. Yani bu gözlüğün ne kadar şans getirdiğini biliyorsun yani.
Evet. Abi senin şansına güveniyorum.
Ondan otuz bir bin U C yükledim benim şansıma. <laughs> Babi sen ne diyorsun?
Abi ben artık hiçbir şey demiyorum. Ben bir şey çıkacak diyorum, çıkmıyor.
Ne o senin hesap değilmiş ha. Ne o sende buz diyarı M dört ha yok mu diyecektim.
Kemal abi benim ha, var var abi de kullanmıyorum ben.
He, kertenkelebeğe kullanıyorsun ha.
Evet.
Valla ne o fakirim makirim diyordu ama hesabı dolu gırtlağa kadar dolu ne onun hesabı da.
Yıllardır. Yok yok bir şey yok abi.
Yine ben iki yüz desans
Tabii.
Abi bu arada benim hesabım dünyanın en şanssız hesabı.
hesapta bir şey yok mu oğlum? Bak.
Oo, böyle şeylerle gel bize.
Aaaa.
Tak abi gözlükleri.
<laughs> En şanslı hesabıysa demek ki ben bir bok çıkaramazsam arkadaşlar. Dünyanın en şanslı insanı ben olmuyorum. Ne oluyor? O zaman ben videonun girişini yapıyorum mu yılda? Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öz kardeşlerim. Ne yapıyoruz? Haller, keyifler iyidir umarım.
İyi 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 iyi.
Vallahi beni soracak olursanız halimde, keyfimde on numara beş yıldız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar güneş gözlüğünü taktık. Güneş gözlüğünü takmamızdaki amaç arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. Sandık açılımı yapacağız. Şimdi arkadaşlar kutu açılım videoları, sandık açılım videoları istiyorsanız bir tane beğene basın.
Ee?
Bir tane de abone olmayan kardeşlerim varsa bir abone olsun. Çünkü bu ben böyle kanala kutu açılım, sandık açılımı videoları attığım zaman izlenmiyor kardeşlerim. otuz binde kırk binde kalıyor. Yani bu video elli altmış bin izlenirse, yani bir on bin beğeni gelirse arkadaşlar bundan sonra düzenli sandık açılım videoları atacağım. Bugün Neon'la hesaplayacağız arkadaşlar. R H N X Neo. Abi dedi ben de dünyanın en şanslı insanıyım dedi. Şu dedi yeni gelen dedi nihai set dedi bana dedi açar mısın dedi. Sen dedi geçen dedi Hazar abinin dedi hesabını dedi açışını gördüm dedi ve dedi çok şanslı hissediyorum kendimi dedi. Tamam ben dedim ne o? Sakin.
Oğlum heyecanlanma lan.
Sakin ol dedim, açacağım. O da geliyor şu anda D C'den bizi izliyor arkadaşlar. Babil de şu anda var. Babil ne o? Selamlar kardeşim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar sevgili YouTube, sevgili canım ailem, sevgili Rohan aşireti yeni gelen bir tane nihai set var. Bak şöyle iyi karıymış ama güzel karıymış. Allah'tan hanım bu videoyu izlemiyor. Babil senin hanım izliyor mu bizim videoları?
Ben, ben evliyim abi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir ödülleri göster diyelim. Ve bu sandık açılımı arkadaşlar çok farklı bir şey olacak. Çünkü bizde buz diyarı var ama bu sandığa buz diyarı geldi arkadaşlar. Bir saniye lan, nerede lan o? Laboratuvar mı diyeceğim? Hayır.
Two hours later.
Burada görmüş olduğunuz gibi buz diyarı M dört ile arkadaşlar buz diyarı A K M var. Yani bu da hani A K M her neyse de arkadaşlar buz diyarı M dört çok çok nadir bir sak bildiğiniz üzere klasik sandıktaydı arkadaşlar. elli bin yüz bin U C'ye basıp da alamayanlar vardı. Yani buraya getirmiş P U B G Mobile. Burada üç parça alabiliyorsunuz. Buz diyarınız yoksa gelip buradan üç parçaya alabilirsiniz. on numara bir tane arkadaşlar nihai set var. Şöyle.
Emojisi emojisi var. Bak şöyle göstereyim emojisini. Emojisi.
Emojisi efsane abi.
Emojisi çok iyi.
Yo, kendi emojisine bas bir.
Kendi emojisi şu.
Evet. Emojisi lobide efsane duruyor.
E, e, e.
Burada çok gözükmüyor. Fena.
Benim takıldığım ne biliyor musun? Abi U M P ya. U M P'ye aşık oldum.
Ee,
U M P
Yemin
o ayrı.
efsane.
O ayrı.
ediyorum U M P'ye aşık oldum. U M P'ye aşık oldum. Ve son seviyesi de şu şekilde ve yediye kadar basabiliyoruz bunu. Böyle ben şanslı olduğumu düşünüyorum. Ben otuz bir bin U C'ye burada gelen hepsini alırım. U M P'yi de yediye basarım. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Ve
Ne o? Ben bu U M P'yi altıya basarsam bana da yüklüyorsun lan otuz bir bin U C, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam. O zaman şöyle bir günün ilkini bir çevirelim. Ya bismillah diyelim. Ulan ilkini U M P'yi düşürmem yok mu? Hı?
abi düşür gelme bile düşür.
Ha, yok artık derim.
Oo, ama bir şey söyleyeyim mi? Bu çevirişlerde bayağı ses çıkıyor ya.
Ama, ama var ya sanki set seti çıkartacak gibime geliyor.
Seti mi? Ha baba ben her şey Bak ben her şeyi çıkartacağım.
He, sanki atacakmış gibi geliyor.
İyi izleyin. otuz bir bin önceye her şeyi aldım. Dünyanın en şanslı, uğurlu, bahtlı kutu açılımı. Ama şöyle ben gönderdim bir onlu. İkinci onlu da seti alıyorum. Bak bunu kendim için gönderiyorum arkadaşlar. İkinciyi de Rohan takipçileri için gönderiyorum. Evet, Molotov kokteylini aldık. Bu beğeni atan kardeşlerim için, abone olan kardeşlerim için, noktacı ekip için, nokta dahil yorum yazan ekibimiz için gönderdim arkadaşlar onlu.
Bu
Bak direkt Rohan aşireti için geldi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir, bir dünya yüzük verdi arkadaşlar. Nişanlanmış sayalım. Bir onlu daha. Ne bir şey söyleyeyim mi? Direkt senin yüklediğin U C sayısından şey ya. otuz bir bin U C yükledin ya. Belki ondan kaybedebiliriz.
Tabii abi ondan olabilir.
Yani.
Abi senin foto, e, kameran var ya, o bir tane şeyin üstüne geliyor, haberin olsun.
Evet o bir tane yiyor. Ben de tam şöyle altı alacaktım onun için.
Ha.
<laughs> Yine bir şey çıkmadı. Bak bunda geliyor baba bir şey.
Bakacağız.
U M P alır mıyız? Vermedi. Harbiden ne o lan senin çok şey ha, şanssız ha.
O da geçecek.
Şöyle bir tek tek.
Abi e, dedim zaten sana dünyanın en şanssız hesabı bu.
Bak.
Dur bir daha.
Abi bu setlerde böyle ya. Bu setler zordur abi, öyle kolay değil ki.
Yok abi alakası yok ya. Hepsinde öyle. Benim şu şansım kır ya Kemal abi.
Ee, bak şöyle yapıyorlar ne? Ben bir şey gördüm bak şöyle yapıyorlar. on iptal, on iptal. Sonra şuna tıklıyorlar. İptal. Sonra şuna tıklıyorlar. Şundan alıyorum diye diyorsun. Sonra böyle alıyor, yetersiz bakiye. Aa, oradan sonra böyle yapıyorsun.
Sonra fakir olduğunu hisset
on yazıyorsun. İptal diyorsun. Sonra on yapıyorsun. Bir koyuyorsun. Pat. Bütün setler düşüyor. Hadi bakalım. Kardeşlerim videoyu burada çok kısa bir ara veriyoruz. Daha sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. P U B G Mobile ve diğer oyunların dijital paralarını arkadaşlar digipin nokta com'dan çok uygun ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Bünyesinde sadece P U B G Mobile değil arkadaşlar, Valorant, LoL, Steam gibi birçok oyunu barındırıyor. Ve bu siteye kaydolmak gerçekten çok kolay. Hemen açıklamalar ve yorumlar kısmına sitenin linkini yerleştiriyorum arkadaşlar. Gidip hemen iki dakikada kaydolabilirsiniz. Ve bu site aylık düzenli çekilişler yapıyor. Hani bir alışveriş yapmasanız bile gelin bu çekilişlere katılın arkadaşlar. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Hodri meydan. Totem yaptım.
geliyormuş.
Ananı satayım, materyali düşürdüm ha. Güzel baba.
Bir
Evet.
Güzel maliyetini aldık.
iyi hiç yok.
Ma- Materyal iyidir.
Materyal iyidir abi. Yani U M P'de yediye basacağız. Aha. Bir tane de mücevher aldık.
Bunu garantiden verdi.
Tamam baba. Ha garantiden mi verdi?
Bunu saymıyoruz. He, bunu saymıyoruz.
Al, bunu bununla mı garantiden verdi?
Aha.
Bununla mı garantiden verdim abim?
Ha, illa söylememiz mi lazım?
Ha, bir tane daha.
İlla söylememiz mi lazım?
<laughs> Al bir tane daha çeviriyorum.
<laughs> Bu
Dur. Bak on iptal on tamam diyorum. otuz bir bin U C alırız ya biz. Hepsini alırız burada. U M P geliyor şu anda. Bir on daha oğlum. Vallahi stres yaptım. Allah çarpsın. Ben şu tırrek oturuşumu yapayım ya. Heh.
Abi bu da bir çıksın, sen bir şey yanlış yapıyorsun biliyor musun? Bak o soldaki ödüller var ya.
Ne, nerede yapıyorum?
Abi zenginler o soldaki ödülleri hepsini en sonda alıyor. Ama fakirler dayanamıyor. Hemen tık tık hepsini alıyor.
<laughs>
Fakir olduğunu hissediyor biliyor musun oyun?
Evet. Alayım o zaman abi. <laughs>
Fakirle dayanamaz abi ona.
on iptal on iptal on tamam. Bak geliyor.
Diyecek bu fakir hadi.
Baş çıktı, baş çıktı. Bir onda.
İki tane geçli bassana ya. Böyle bir tane iki tane.
Bir, bir geçti.
Belki şansı bozar. Yok yok öyle değil.
İkinci geçti. Yok abi. Nasıl?
Neyse tamam.
Tekli mi?
İşaretleyerek dedim. İşaret, işaretleyerek yap dedim de.
Ha, işaret, işaret yok ki bunda. İşaret çıkmıyor.
Var var bak orada işaret var ya. Bak şey geç diye.
He, animasyonu geç. on.
Bir sefer bir sefer bas bakalım.
Al. <laughs> Ama şeyden verdi. Şans ödülünden verdi. Bir on daha.
Ya ne?
Bir on daha.
Basma basma boş ver.
Yok.
Sakin ol, sakin ol.
<laughs> Ulan her basışımız yüz kaç?
Bu gaza getiriyor insanı.
iki yüz lira. Aa, bir tane daha buzlu verdi.
İyi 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 iyi.
on bir tane daha. Aa, bir tane daha verdi. Vallahi bir tane daha verdi.
Lan ne oluyor?
Aa, bir tane daha çok iyi.
Bak şansın şeyini açtı gördün.
Bir on daha. Aa, bir de çanta verdi.
Aha.
Abi on daha açıyor.
Çantayı aldık. Çok iyi.
Abi metal daha verdi.
Materyal.
Abi geçiş şansı gitti sanki.
Ha, bir geçin şansı gitti. Aa, iki parça verdi. İyi.
Ama iyi verdi ha vallahi.
U M P'yi altıya basarsak arkadaşlar.
Aha. Parça geldi parça. Parça geliyor.
Nasıl parça geldi?
Bak.
Ne anladın?
Parça geliyor.
Nasıl anladın?
İki tane verdi lan.
Oha.
Oha!
İki tane.
Arkadaşlar bu U M P'yi yani altıya basarsak duydunuz yani, ne bana da otuz bir bin U C yükleyecek.
Abi çok iyi.
Ben kendi hesabımı da çıkartacağım.
<laughs>
Şansını kırıyoruz. Bir tane yarım materyal.
O iki taneyi nasıl verdi lan?
Abi şanslı adamız ya. Şanslı adamız. Animasyon bak bak şimdi bak. Hop. <laughs> Anam beni Kadir Gecesi doğurmuş ha. Şunu kaldır.
Yani fazla fazla gelsin de seti istiyorum ya. Set çıksın ya. Altı parça ediyor var ya.
Evet set.
Aynen ya. Set altı parça.
Seti alacağız. Seti alacağız abi. Seti alırız. Set geliyor. Set şimdi geliyor abi. Siz rahat olun.
Abi sen böyle açıyorsun da sen beğeni istedin mi?
Aa.
Sen hep unutuyorsun ha.
Tabii. Beğeni istedim ama bir daha hatırlatalım arkadaşlar. Bu onla arkadaşlar şu anda videoya beğeni atan kardeşlerim için.
Tamam kardeşim.
Bak atıyorum. Beğeni atmadıysan beğeni atabilirsin bak. Attın mı? Attın herhalde. Heh, tamam attın. Al. Bu senin için kardeşim. Bakalım senin şansına ne gelecek.
Ver lan güzel bir şey.
Yüzük.
Aha U M P'yi verdi.
Oo tamam.
U M P'yi verdi.
Aa yapı verdi.
U M P'yi.
Aynen bak beğeni atanların işi. Bak görmedim lan yapı şuradaymış.
Mete geldi.
Evet. <laughs>
Vallahi U M P'yi.
<laughs>
Ya bak beğeni attın, helal para kardeşim. Helal para. Hop.
Vallahi var ya on numara oldu ha.
Evet. Bak. Bak şimdi şuradaki parçalarımızı alalım arkadaşlar. Şöyle bir tane.
Ay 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 al. Al ki zengin sanmasın bizi.
Şöyle bir tane. Aynen. dokuz tane parça oldu.
Ya set ya set ya.
Güzel. Seti de alırız. Kalan parçaların hepsine de şey alacağız. Materyal alacağız. Bir onu daha gönderdim baba, rahat ol. O iş bende, rahat ol. Gelecek, set de gelecek.
Yarım materyal. Bir onlumuz daha var kral. Nasıl sizin şansınızı U M P düşürdüm? E, abi bir tane daha parça verdi.
Abi, abi sen sen çok acele ediyorsun ya. Sen zenginler gibi basıyorsun ha.
Allah Allah yola ben fak fakırım la.
Abi, abi lobide benim iki üç tane de şey olması lazım ya.
Bak böyle bakıyor ya. Şimdi böyle bakıyor.
U C harcadığın zaman materyal veriyor ya.
He.
Ha, harika iade fırsatı. Üç tane de buradan. Oğlum benim U M P'yi direkt vallahi fullemem. Fulleme şansım daha da yüksek oluyor arkadaşlar. <laughs> Ne o sen yanlış yaptın.
Ne o?
Onu hiç hatırlatmayacaktın oğlum ya.
Az.
Senin böbreğine kadar alırım ya. Oğlum bir Ankara bebesiyim ya. Biz pavyonlarda büyümüşüz. Ha verdim bir parça. Verdi. Vermedi. Babi.
Efendim?
Ne yapıyorsun? Bak şimdi şurada bizim bir bunun parça vermiyor mu ya? Küçük parça yüz on beşten daha parçamız olmuş. Şöyle. He, şundan da alalım. İki tane daha alalım.
Aha, verdi.
İki tane de buradan aldık. Baba on iki parçamız oldu. Bak yavaşça. Yavaşça. Sakin. Ben sakinim, herkes sakin olsun. Ben sakinim, herkes sakin olsun. Hadi güle. Abi U M P düşürdüğü zaman tekrar üç parça veriyor değil mi bize?
Evet.
Evet, üç tane kırmızı öge.
Tamam.
U M P gördüm bir yerden.
Tamam. Evet. Ama U M P efsane ya. U M P'yi nasıl buldunuz arkadaşlar?
Abi.
Beğendiniz mi?
Abi sen çoktandır şey yapmadın aynı. Bir yine bir ge- geçti bir tane bassana bir. Böyle bir şanslı şeyini değiştir.
Onlu mu? Onlu.
He, animasyon. Evet.
Yok. Bir tane daha.
Be.
Parça ama şey verdi.
Dedik şansı bırak.
Şans ödülünden verdi. Bir onlu daha Babil. Yok tekli vuralım bak.
Yeter yeter yeter.
Biraz tekli vuralım. Geçli tekli.
Abi beş tane tekli vur ya, beş tane.
üç, dört, beş, on. Tamam. Set. Yok. Abi bu seti vermeyecek. Ben bir şey söyleyeyim mi? Biz yine bok yapan bunu ha. Şöyle yapalım. Ödemeyi iptal ettin. İptal diyorum. Böyle yapıyorum. on diyorum. İptal diyorum. on diyorum. İptal diyorum. Bu diyorum. İptal diyorum. on diyorum. Hop nihai aldık. Yok. Bir de böyle basalım. Aa batıl inanç. Ama totem. Boşver.
Be İnsan kendini mutlu etmesi lazım ya bir şekilde.
Evet. Dübürün düştü. üç.
İyi iyi üç x iyidir.
Evet. üç x oyunda en çok çıkan dübürün.
Hadi
Abi set gelmesi lazım ya. Setin gelmesi lazım. Setin kesinlikle gelmesi lazım. Bir onda. Hadi set geliyor. Bak şimdi set geliyor. Hadi. Olsun yani.
Bir tane parça. Güzel.
Yani kötünün iyisi yani. Hadi set. Abi bunda bir şey bak, paraşüt deseni falan filan
Lan neredesin?
Yarım materyal kaç tane oldu abi?
yok mu abi ya? Ona bakarız da. Burada şey yok mu ya? Ne bileyim bak burada paraşüt maraşüt bir şeyler vardı. Ha burada ha bak şu mesela şu düşmedi.
Yok. Ayşe.
Ba- baş bile düşmedi ya. Baş baş nihai bile düşmedi.
Neyse seti versin de başı alırız biz parayla.
Aynen. U M P. Abi U M P üç parça daha.
Ama M P'yi verdi.
Aa, U M P.
üç parça daha.
İyi.
üç parça daha. Oo çok güzel oldu.
Şu an parçaya daha çok seviniyor.
<laughs> Neo'ya derdi, derdi saldım Neo'nun içine.
Abi üç parça çok iyi ya.
Çok iyi tabii canım. bin beş yüz U C yapıyor üç parça. Seti de verir şimdi. Yok. Aa paraşüt.
Aha. Ha, tamam.
Aa paraşüt aldık. Tamam set geliyor abi. Bu geldiyse set geliyor abi. Bu geldiyse set geliyor abi. Bak şimdi set geliyor. Tamam. Oldu iş.
Yani çünkü ya başı verecek ya seti verecek.
Gelmeyecek bir şey kalmadı zaten. Bir onlar kaldı.
Yani ben sakinim.
Yani vermesi lazım.
Gerçi verdiğini, verdiğini yine veriyor ki.
Herkes sakin olsun. Bak.
Verdiğini yine veriyor ki.
Evet, verdiğini yine veriyor ama diğer setleri verme olasılığı daha yüksek.
Parçaya dönüşüyor.
Bu videoyu buraya kadar izleyen kardeşlerim için, bu videoyu buraya kadar böyle atlamadan izleyen kardeşlerim için basıyorum abi. Sizin şansınız, ben güveniyorum yani. Daha parça verdi. Yüzdeden mi verdi?
Abi kaç parçamız oldu?
on beş.
Vallahi hiç bakmadım ona.
on beş parçamız oldu. Çok iyi.
İki tane, iki tane de yanda oluyor.
Evet, U M P yediliyoruz arkadaşlar. <laughs> U M P yedi.
Yani şu elbiseyi verse çok iyi olacak.
Elbise verir.
Kaç uca kaldı? Bence bitmek üzere değil mi?
Elbise verir. iki bin iki K falan U C kaldı. Abi elbiseyi vermiyor ya.
Hadi be.
Ulan Tuncay ne şanssızmış lan hesabı. Benim şansım bile olmadı yani. Hadi ver elbiseyi.
<laughs>
Yok. Kaç para, kaç U C kaldı? bin üç yüz U C alırız ya. İnanıyorum abi. Bak gönülden yürekten basıyorum bak.
Abi iki kere daha. Hadi be. Yaparsınız.
Bak gönülden yürekten bastım. Yok abi. Bir on tane daha.
Son onu da ver lan şunu.
Vallahi son onlu.
İlla kızdıracak bizi ya.
Vermedi abi la.
Üstteki parçalar kaç tane oldu?
Evet.
doksan dokuzda kaldı abi, tekli bas.
Tekliler kaldı abi.
doksan dokuz. Tekli vur.
Tekli bas.
Ha, tekli vururuz. Bir tekli daha. Bir tekli daha. Tamam. Abi he, tamam.
Umut ne tekliden beri bekliyoruz evet.
Vallahi ya. Şimdi o zaman altı paraya bu kıyafeti alıyorum. Aldım. Başı da alayım mı?
Al al abi.
Kullanır mısın Neo? Neo başı mı alayım, materyal mi alayım?
Yok yok gerek yok abi.
Sen çünkü bu nihaileri şey yapmıyorsun, kasmıyorsun.
Materyal al ya.
dokuzda materyal aldım. Şurada da şey var.
Abi e, emoji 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 kaçırma.
Aslında bunu
Emoji unutma.
emoji de alalım mı?
Emoji. Emoji çok güzel ya.
Emoji setle vermiyor değil mi?
Ama bir istersen hesapla. Hesapla önce. Hani ne kadar basılabiliyor?
Bak. Abi U M P amacımız U M P yükseltmek. Ee, ananı satayım, U M P full.
yirmi yedi parça gidiyor buna.
U M P ya, tam yirmi yedi U M P'ye, tam yirmi yedi.
Ta, tam yirmi yedi. Değil mi?
<laughs> Tamam. Ve burada da yirmi üçten de şey var. Yarım parça var. Abi şu yer.
Peki boya var mı?
Efendim?
Boya yetmiyor. Boya yetmiyor.
Boya yok mu? Yok mu boya?
Boyaları topla. Boya, boyaları topla. Yok az.
iki yüz altmış yedi tane boya var.
üç yüz yetmiş mi üç yüz seksen mi öyle bir şey gidiyordu. Yanlış hesaplamadıysam.
Ee, şuradan.
on tane oradan var. Aa, buradan da bok buradan bir tane alabilirsin.
Yok. Yok yok, buradan şey on tane alabiliyoruz ya. Almış ne o?
Almış.
Şey var, R P'de var.
Al, onu, onu yok ki aldım onları.
Aldım buradakilerin hepsini. Şurada.
Aldım abi.
Para sekiz bin.
Parayla üç tane parayla üç şey o üç tane kalmış.
Biraz aldım ya. Çok değil mi?
Aa, ne üçü? on üç tane kalmış. on üç tane, yirmi üç tane kalmış abi.
Ay para yok o kadar. Parası yok ki o kadar. yirmi dört bin.
H R P yok.
Evet, atölye, laboratuvar.
E, o şey yok.
Sendeki diyorum.
İnşallah o kadar değildir.
U M P.
İnşallah yanlış hesaplamışımdır ya.
Hop şöyle U M P baba ikiye bastık. Hop şöyle U M P efsane abi.
Abi çok güzel silah ya.
Şöyle ölüm duyurusunu alalım. Şöyle vurma efektini alalım.
Şöyle altı. altıya <laughs> kadar bastım ha. yediye basmam.
<laughs>
<laughs> yediye basmamız için.
Ka- ka- kaç boya kaldı?
Dur hemen kamerayı şöyle alıyor.
Kaç boya kaldı? Ya var ya sen. Sen gittin geldin altı dedin. Tam yetmiş la, ucu ucuna yetmiş.
Abi. Bak altı dedim biliyor musun? <laughs> Şu anda arkadaşlar U M P altı yediye basabilmemiz için bizim tam doksan dokuz tane boyaya ihtiyacımız var. Yani bütün materyalleri kastık arkadaşlar. Yani U M P'yi otuz bir bin U C'ye seti aldık. Hatta başında alabiliriz. Emojiyi alır mıyız almaz mıyız bilmiyorum.
Seti gitsene abi.
Dur emoji alalım buradaki.
Vallahi abi emoji ben ben aldım.
Emoji alalım abi.
Emoji, emoji çok güzel abi.
Alalım ya abi, emoji alalım.
Emoji gerçekten çok güzel.
Emoji alalım.
Bak lobide dene bir.
Bak kıyafet burada. Emojisine bakalım bir de. Evet.
Ben çok beğendim ya.
Oo, abi emojisi harika. Emojisi harika.
Aynen güzel abi.
Emojisi çok iyi. Ve U M P'yi iki kere düşürmemiz de alternatif. Bir Rohan izleyicilerin şansına düştü U M P.
Aynen.
Bir de benim şansıma düştü. Burada özel tekliflerde alacağımız başka bir şey yok.
Ha, yo, sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Orada tekrar izleyiciler dedin, tekrar izleyiciye çıktı o. Tekrar izleyicilerden bahsettim tamam.
Evet. Evet evet izleyiciler iki kere çıktı.
İki sefer.
İki, kere, iki sefer izleyicilere çıktı değil mi?
Evet, iki sefer de sen söyledin, ikisinde de onlara çıktı.
Aga be. Ya Rohan izleyicileri çok şanslı ya. Abi bu U M P bence gelmiş geçmiş oyunun en iyi U M P'si ya.
En iyisi. Yo, en iyisi abi, açık ara.
Abi şuna bakar mısın? Çok iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Harbiden efsane. Bir de Molotov vardı burada.
Abi
Molotov da gelişti şimdi.
Molotov da gelişti değil mi?
Aynen, aynen ölüm mesajına kadar getirdin ya. O da bunun gibi olur işte. Hatta ölüm sandığı bile aynısı oluyor. Her öldürdüğünüz zaman Molotof'la.
Ha yedide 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 öyle oluyor.
yedide.
yediyi aldığımız zaman değil mi?
Aynen.
yediyi aldığımız zaman.
O da var.
Abi set efsane. Set de efsane. U M P, U M P'lerden ayrı bir efsane arkadaşlar. Ayrı bir güzelliği var U M P'nin. Boya ekmeli boya toplanır arkadaşlar.
abi M dörtten güzel.
Yani M dörtten ya U M P artık son zamanların bence en iyi silahı. Hasarı falan gayet yüksek. Ben dikkat ediyorsanız bir tane M dört yapıyorum. Diğer silahda da K N T yerine arkadaşlar K N T kullanmıyorum. U M P kuruyorum. Yani face to face'de yakın mesafede on numara U M P. Evet arkadaşlar bir sandık açılım kutu açılım videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer sandık kutu açılım videoları istiyorsanız bu videonun izlenmesine, bu videonun beğeni ortalamasına göre arkadaşlar böyle elimden geldiği kadar sandık kutu açılım videoları çekmeye çalışacağım. Sizleri seviyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Bence şanslı bir kutu açılım videosu oldu ama seti çıkaramadık ama otuz bir bin U C'ye her şeyi aldık. U M P yediye bile bastık arkadaşlar çıkan materyallerle. Neo'ya hayırlı olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir başka bir...
Teşekkür ederim.
Eyvallah kardeşim. Şansını kırdık herhalde Neo'ya. Ha ne diyor?
Vallahi güzel. Ben beklediğimden yüksek oldu.
Evet evet.
Çok iyi parça verdi.
Şimdi ben videonun kapanışını yapıyorum arkadaşlar. Neo da benim hesabımı yüklesin. Benim hesabımı da açayım. Neo'nun şansını kırmak kolay değil. <laughs> Sizleri seviyorum arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Instagram Rohan Y T B. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet. Bay bay.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.